Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Ama ne videosu? Doruk kardeşimle BS videosu. Allahu Ekber. Şunun gelişine bak, şunun gelişe.
Ben çok kasıyor.
Bir de ki sen çok büyük, senin hesap bacağı iyi. Oğlum o ne, o ne, o ne? Tövbe estağfurullah, bu ne?
Allah.
Oğlum bir dakika.
Çok kasıyor benim.
Bilerek yenilmiyorsun değil mi?
Bayağı kasıyor benim.
Bilerek yeniliyor mu?
Ay.
Yemin et lan.
Çok kasıyor.
Yakaladım.
Bayağı kasıyor.
Yakaladım seni tosla.
Ne? Ne?
Canım bir bu arada.
Senin de önceki tur.
Bu eli kazanan oluyor mu hoca?
Evet.
Pusmak yok.
Yeah.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Yeah.
Yo, unut onu sen yo.
Yeah.
Kızgın.
Gel gel.
Yap sen oğlum, gelsene. Kış lan.
Güzel. Biraz vurdum.
Kara köpek. Bak kanka.
Thomas
O ne lan, o ne? Oğlum o ne?
Hadi.
O ne lan? Kanka aynı.
Savaş topu.
Aynı karakteri alak ya.
Tamam. Savaş topu.
Ya hayır kanka, ben savaş topu oynamam.
Ne?
Bir kere dedim, ben savaş topu oynamam.
Ne?
Hesaplaşma.
Yine nakavt.
Hayır, hesaplaşma oynayacağız.
Kupa kası.
Oynamam ki.
Kupa kası.
Tamam, bunu da bitirek kupa kasık ondan sonra.
Direkt çık kupa kası. Ana! Yeni mücadele gelmiş.
Girek mi?
Gel. Sende var mı? Gir. Gir. İyi, sende turnuva yok.
Hangisi, bu mu?
Turnuva yok sende.
E ben 371 kupayım.
1000 milyon olman lazım. 800 bak.
Aga be.
Ya var bir botsun ya.
Ne yapayım oğlum?
Biraz kupa kas.
Hesap versene.
Hayır. Bekle bir. Ne bakayım ne? Oha. Rozet ve sprey veriyor.
Geç.
Ve 6 maçınca mega.
Ay kanka.
Ve yeni senin kupan yok.
Yapmalıyız onu. Kanka gel kasak, gel ölümüne kasak.
<laughs> Gel.
Gel ölümüne kasak, gel ölümüne kasak gel.
<laughs>
Gel ölümüne kasak. Hesaplaşma, hesaplaşma.
Hızlı. Şeyli al lan.
Seri oynak, seri seri. Seri oynak oğlum.
Zor geliyor zor.
Bak ay biliyor musun oğlum, bak benim oraya ulaşmam lazım, niye biliyor musun?
Gerçek adam.
Oğlum bak bak o mega, bak mega kutudan çıkarsa
Bak sen kupa kazanmazsan ben kendim girerim turnuvaya. Bak bir de rozet.
Kaçayım mı?
Lan. Öyle. Böyle benim daha oyun yüklenmeden adam beni tekrar. Shelly'yi alsana. İptaldi.
Harbiden ya şöyle alacağım.
Bul al.
Bu mu?
Ha.
Bu da manyak adam.
Ben de Suku'ya kaldım.
Su mi? Oğlum biraz düşük kapalı bir tane adam al.
Gaz.
Tamam düşük.
Gaz.
Hem düşük kapalı hem de fazla.
Resepsiyon.
Arkadaşlar. Çişler. Ay çişler. Evet arkadaşlar bugün Brock'la karşı karşıyayız. Brock beni vurmaya çalışıyor. Ha siktir geliyor.
Yardım. O yok artık öyle.
Geleyim ya.
Canım 31.
Lan canım.
4 yükümüz var abi.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
4 yükümüz var. Oo, beleş 3 yük gördüm.
Nerede?
10 yük. 5 yük var burada.
Kanka ben bir tane adam.
10 yük var bizim. Gel kalkan atayım sana.
Kanka da.
Ben de bırak bırak ben de.
Kalkanımı at, kalkanımı at.
Ben de. Ben.
Bir şey, bir şey, bir şey.
Kamera aç.
Bir şey, bir şey, bir şey.
Kamera.
Kamera açıyorum.
Arkadaşlar bu arada 7'ye gidiyoruz yani.
Harbiden arkadaşlar ya. Ya ya.
Mega açıyorum.
Sen mi? Hani mega açıyorum? Ultra mega yalancı insan.
Hazır.
Evet arkadaşlar.
Resepsiyon.
Bu salak Doruk susmadığı için sesimi duyamıyorsunuz belki.
Öldüm bu arada. Oo, gerçek oyuncu ha.
Ben mi sen mi? Ben ne alıyordum şerefsiz yani.
Aldım bu arada ben. Ortada bayağı pusucu var. Bayağı pusucu var ortada.
Tamam kaç kaç kaç.
Kalkan.
3 saniye bekle.
Bayağı pusucu var ortada.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Bismillah. Elhamdülillah.
Sen benim aklımı çek.
Barley.
Bismillah.
Yükleri alıyor. Yükleri.
Kanka öyle içine alalım.
Aldım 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 ben de. Oo, no, no, no. Kalkan son anda kalkan bastım. Son anda kalkan bastım, ölmedim.
Lan ben şu an neredeyim göster.
Son anda kalkan bastım. Vallahi son anda kalkan bastım.
Git can al şuradan senin.
Bırak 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 bırak. Benim canım.
Allahu Ekber. Ulti kullansın.
Elhamdülillah.
Onu.
Bırak ben.
No no.
Bul bende. Bul bende.
No.
Bul bende.
No. Kaç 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 kaç.
Bul gel.
Kaç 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 boş ver.
Bul gel.
Kaç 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 kaç. Ver boş ver.
<laughs> Ben gidip şurada 2 yükü alayım.
Kanka pompalar. He kanka buna bak.
Gel 2 yükü alalım.
Ben de uyuyayım öyle al. Ben de uyuyayım öyle al. Büyük bana yazın.
Ben geldi ya.
Heh. Bak bak. TR hepsi.
Ben de.
Tak tak.
Ben de ben de.
Kanka al şunu al şunu.
Raşla ben arkadan destek.
O, amına koyayım adam.
Aldım. Tertemiz. Tertemiz.
Canavar gibi adam, canavar gibi.
Tertemiz. Tertemiz.
Oy, tamamlanan görevlere bak.
Uy.
Öf.
Mega benim ha. Mega. Büyük kutu benim. Hayırlı olsun.
Çok güzel karakter çıktı kanka.
Hayırlı olsun. Kaç elma? Oy 20 elmas.
Ne alabilirim?
Hiçbir şey. <laughs>
Bakayım. Yok ya var.
Bayağı iyi rozet.
Alayım o zaman. Aldım.
Lan ne? Bari onu almasaydı. Alma mal, o çok kötü.
Çok iyi dedi.
Başkalarını seçseydi. Harbi mal.
Bir tane mi rozet aldım?
Evet. Hazır.
Ben hepsini alacağım sanıyordum.
Hazır. Arkadaşlar kesinlikle osurmuyoruz.
<laughs> Arkadaşlar yalan söylüyor orada, burnumu tut.
Size bu arada o kesinlikle osuruk sesi.
Sıçıyoruz.
Nyo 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 nyo.
Şike oluyor.
Yardım. 3 takım bana rushlıyor.
Ben de şu an Brock'la ve Carl'la.
Yardım. Yardım. Beni öldürüyorlar.
Ben de şu an
Yardım. Yardım.
sana yardım eden senin gibi olsun.
Yardım.
Hayır.
Resepsiyona.
Aha burada fight var.
Yardım et.
Aldım. Hepsini tokatladım. Uy beleşten.
<laughs>
Beleşten 100 kilo aldım lan.
Ne oldu, nasıl öldün, ne oldu?
Lan ölüyorum ha.
Ben yapamıyorum.
Geleyim mi yardıma?
Lüt. Lüt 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 lüt.
Geliyorum. Rushlıyorum.
Help me.
Sen onu oyala geliyorum. Arkalayacağım.
Aa, iki kişi geldiler.
Arkalayacağım.
Yine Brock aldım.
Arkalayacağım.
Ya Allah bismillah. Allah'ın Ha tamam, ben bitirdim, ben bitirdim.
Takım rushladı burada. Ortadaki takımlar bana rushlıyor. Barley aha. Aha. Gel.
Bekle kanka.
Barley bana rushlıyor.
Bekle kanka. Balya aldım. Balya aldım. Balya aldım. Ne oluyor lan? Oyun çok az kaldı. Lan ne oluyor?
Yes.
Oldu. Kanka var ya, ben etrafı yargıda attım. Ben yargıda attım. Arkadaşlar bu arada video max 15 dakika olacak.
15 mi?
Evet 15. Çünkü YouTube izin vermiyor ya onaylamadan.
Yok ne alaka?
Onaylamadan
100 dakikada çekebiliyor.
Hayır, YouTube Hayır ama video onaylamadan 15 dakikadan fazla
Bazıları 3 saat çekiyor. Ben onaylama diye bir şey yok.
var.
Yemin et.
15 dakikanın üzerinde video çekmeye çalış.
Yemin
Yeminle ki.
Yemin yemin et.
Ben biliyorum. Ne bileyim oğlum.
Annem babam yok.
Yemin valla ben gördüm. Ben 15 dakikanın üzerinde video çekmeye çalıştım. Dedi ki,
Çünkü senin depolaman yok.
Yo.
Evet. Evet öyle.
İzin demek istedim.
Benim depolam ben 20 dakikada direkt ortaya rushlayak.
Tamam.
Sonra öleceğiz.
Bere seviyorum.
Böyle.
Arkadaşlar.
Tek bir tane maç kaybettik lan.
Arkadaşlar bu arada ben bakın bakın belki diyorum ondan sonra yorumlara yazın yalan yalan diye.
Aldım aldım aldım. Oo, öldüm, öldüm. Öldüm. Kaçsana.
Ne oluyor, ben nereye kaçıyorum ya?
Harbi botsun.
Yeminle ki oyun onu.
Ya
Yeminle ki oyun onu.
git.
Oğlum bak video kaydını gösteririm. Bekle ben video kaydını sana göstereceğim.
Hadi yürü.
Ya bekle bak sana video kaydını göstereceğim. Ya bekle bak sana video kaydını göstereceğim. Bekle sen. Yeminle bunlara yazın kastı mı kasmadım bakın siz gördünüz.
Ay, hiç kimse sanki yorum atıyor.
Atıyorlar.
Öldüm.
Oh canıma da değsin.
Git Roza'ya başla. Al bu beni öldüren.
Kanka bak.
Lan öleceğim. Getireceğim.
Bak.
Sen oynuyorsun. Ölmedim.
Bas bas bas. Bas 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 bas.
Ne yaşıyor? Rosa öldü. Rosa öldü. Rosa'yı öldürdü. Yes, yes. Rosa'yı aldık. Lan. Kaçsana mı?
Bak bak, yeminle ki oyundan bir şey olmuyor.
Ama harbi bu.
Bir şey olmaz yine de. Öf, boş ver. Bana 400 kupa oldum diye video çekeyim mi? He? 400 kupa oldum, herkes duysun. 4 yazarsa karakter mi çıkıyor?
Evet, oha.
Hı?
Yok artık. Bir turnuva açılmış.
4 yazarsa şey mi çıkıyor?
Bir etkinliklere turnuva açılmış.
Açılmamış daha.
Açılmış. Desem ben. <laughs> Kesinlikle osurmuyor.
Arkadaşlar bu bak bak biliyorsun bak.
Hocam arkadaşlar kasıyor diye yalan. Telefonda iPhone 14 bu arada.
Lan! Oğlum.
iPhone 14.
Kanka bu arada ben şu an oynamıyorum.
Ha. Lan bot senden iyi oynuyor lan.
Bot benden iyi mi oynuyor?
Evet.
Bot ölecek.
Lan ben öleceğim. Bot fıstık gibi oynuyor.
Ha, çok fıstık gibi oynuyormuş kanka.
Lan harbi botsun lan.
Ne yapayım oğlum, ondan sonra gelmedi ki. Hay ben böyle oynuyorum. Son noktayı koyacağız. Arkadaşlar yo, arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum.
He?
Herkese görüşürüz, yeni bir tane video açacağım.
Abi.